Aile hayatı hakkında merak ettiğiniz her konu Aile Bebek'te.
Anne babalar için yeni doğan döneminde bebeklerinin ve çocuklarının gözleriyle ilgili sık sık kafalarını karıştıran soruları Aile Bebek için cevaplamaya çalıştım. Doğum ağırlığı düşük doğan, yani prematüre dediğimiz erken doğum, genellikle bir iki yüz elli gramdan daha az bebeklerde ama bir yedi yüz elli gram da olup da küvezde kalan bebeklerde görülen prematüre retinopatisi dediğimiz durum var. Bu çok önemli bir durum çünkü ileride körlüğe yol açabiliyor. Bundan on beş yirmi yıl önce gerçekten zor tedavi edilen bu vakalar bugün tedavi edilebiliyor ama dediğim gibi her şeyde erken tanı önemli. Erken tanı önemli. Zaten e, yoğun bakımda, yani bu e, küvezde kalan çocukların mutlaka göz dibi e, muayenesi, fundus muayenesi bugün Sağlık Bakanlığı'nın e, bünyesinde her bebeğe mutlaka yapılması öneriliyor. E, hatta yapılması zorunlu hale getirildi. E, çünkü erken tanı yapılmazsa e, kesinlikle körlük kaçınılmaz. Nedir prematüre retinopatisi? Küvezde kalan bebeklerde ışına maruz kalmaları nedeniyle, ultraviyole ışınlarına maruz kalmaları nedeniyle retinada e, bir takım gelişme geriliği ve buna bağlı olarak da e, kaçınılmaz bir e, körlüğe kadar giden durum söz konusu. E, günümüzde intravitreal enjeksiyonlar e, ve e, bazı gereken vakalarda ileri ileri grade dört dediğimiz onun aşamaları var. bir, iki, üç, dört, onlar da cerrahi müdahaleyle görme kazanılabiliyor ki bu çok önemli. Bundan otuz kırk yıl önce çok kör vakalar bildirilmiş bununla ilgili.
Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal T V'de.